Plato, edebiyat kuram ve eleştirisini başlatan kişi. Neoplatonizm, Plato'nun yazılarından oluşan edebiyat kuram ve eleştirisinin temeli. Gerçekçilik ruhanidir der. To him, poets are cursed and they are unworthy. So their works cannot be based off reality, Greek morality. Örneğin İlyada'da tanrılar yalan söylüyor ve bu insanların acı çekmesine sebep oluyor. Republic'te Plato bu poetlerin yasaklanması gerektiğini söyler. Daha sonra fikri değişiyor ve şairler devletleri desteklemeli diyor. Edebiyat ve politika arasında bağlantı kuruyor. Ona göre şiir gerçekçilikten uzak ve bu yüzden tehlikeli. Şair şiirini uzun süre düşünüp değil, ani bir ilham ile yazıyor. Bu yüzden şiir gerçek olamaz. Poetry appeals to heart, not to intellect. Aristo. Ahlak ile edebiyat eleştirisi Aristo ile başlar. Platon'un bazı fikirlerini reddeder. Materyal dünyaya çalışır. Plato okuluna geometri bilmeyen gelmesin derken Aristo okulunu halka açmıştır. Aristo tüm sanatların taklit olduğu fikriyle Plato ile aynı fikirde. Plato şiirin verdiği zevkin toplumun değerlerine zarar verdiğini söylerken Aristo bunu reddeder. Plato taklidin gerçekten uzak olduğunu söylerken Aristo daha evrensel olduğunu söyler. Aristo şairlerin tüm taklitlerinin aynı olmadığını düşünüyor. Trajedi doğanın taklidi der. He thinks poetry and or tragedy deals with what could happen, so therefore closer to truth than history. Şiirdeki konu ve bunun okuyucusuyla ilgilenen Platon'un aksine Aristo edebi form ve yapıyla ilgilenir. Platon'un aksine dramanın ahlaki olduğunu söyler. William yeni bir şiir versiyonunu yaratır ve edebi metinlerde köklü değişikliğe gider. Şiirleri gündelik hayattan ve dili de öyledir. Kral ve soylulardan ziyade sıradan insanları işler. Tüm iyi şiirler kuvvetli hislerin anlık ortaya çıkması ile oluşur der. Şair ve okuyucu ortak duyguları paylaşmalı. Şair insanlara konuşan biri olmalı. Ona göre her şiir bir öğretmen. Her şair bir öğretmen. Henry James. Ona göre bir metin gerçekçi olmalı, hayatı yansıtmalı. Kötü romanların romantik olduğunu söyler. İyi romanlar bize hayatın kendisini gösterir. İyi yazar iyi düşünürdür. Onun sayesinde romanların daha saygın konuları olduğunu söylüyor edebiyat eleştirmenleri. Edebi görüşleri Goethe ve Arnold'u etkiledi. Romanı ciddi bir sanat olarak gördü. Yazar ve eseri özgür olmalı der.